Efendim merhabalar. Klasik girişimizi yaptık ama ne güzel. Efendim merhabalar. Bugün biraz sosyoloji, biraz tarih konuşacağız. Avrupa tarihinde Türklerin yeri, Avrupa sosyolojisinde Türklerin yeri. Videonun kapağı nasıl ama? Avrupa Türkleri niye Arap olarak tanıyor? Tam olarak kapağımız ne olacak?
Avrupalılar Türkleri neden Arap zannediyor?
Arap zannediyor. Şimdi böyle bir düşünce var Türkiye'de. Avrupalılara göre Türkler Arap gibiler. James Bond mesela, bu son var ya Türkiye'de yapılan Enes, kapalı çarşının üstünde motorla falan gezdi.
Tabii orada da gene biraz da Arapvari.
Biraz ne? Beyazıt Meydanı'nda deve kervanları vardı. Develerin satıldığı pazarlar vardı. Beyazıt Meydanı'ndan bahsediyorum bu arada. Deve kervanının kurulduğu yer. Arap gibi kıyafetli insanlar geziyorlardı Osmanlı'nın başkenti İstanbul'unda. Bu arada James Bond Osmanlı dönemini anlatmıyor. Şimdi anlatmıyor. Bugün anlatıyor. Şimdi Osmanlı zamanında bir film olsa anlaşılır. Arap kıyafetliler, develer. Bugünler anlatıyor. 2020'ler yani 2010 sonu, hatırlamıyorum çekiliş tarihini. Bugünün Türkiye'sini Arap olarak tanıtmak, develerle beraber tanıtmak sanırım bir aptallık ve bir körlük göstergesidir. Çünkü Türk kültüründe asla ve kata Arap kıyafeti gibi kıyafetler giyilmedi. Türklerin o dönemdeki kıyafetleri giyildi. Her dönemde Türk kıyafeti ile Arap kıyafeti farklıdır. Yani Türkler hiçbir zaman Araplar gibi giyinmediler. Önce bunu söyleyeyim. Bakıldığında sanki deve de varmış gibi görünüyor. Develer var tabii Türklerde. Ancak develer Arapların kullandığı gibi binek hayvanı değil Enes. Binek hayvanı olarak Türkler ne kullanıyor?
At.
At. Deve kervanlarda yük taşıyan ve yük çeken çok kuvvetlidir. Yani attan çok daha kuvvetlidir develer. Devenin kuvvetinden yararlanmışlar ticari kervanlarda. Bugünlerde 2000'li yıllarda yani veya 1950'ler diyelim. Sonra bugünlere kadar modern zamanlar 20. yüzyıl 21. yüzyıllarda Avrupalılarda Türklerle alakalı bir Arap olgusu oluştu. Neden? Çünkü Türkler Müslümanlar. Ya Habibi, yallah, dillah deniyor ya. Biz de öyle konuşmuyor muyuz? Yeşilçam filmlerinde Kemal Sunal'ın Arap kültürüyle, Arap kıyafetleriyle elem tere fiş, kem gözleri şiş,
Çocuğum olacak mı dersiniz?
Sözümü dinlersen olacak elbette. Elem terefiş, kem gözlere şiş.
elem tere keyfe, Fil suresinin başını espri malzemesi olarak kullandılar Yeşilçam'da. Bu bir yozlaşmadır. Bu yozlaşmayı ilk önce bizimkiler yaptı. Ardından Avrupa'ya bu sıçradı ve Avrupalılar bizi öyle gördüler. Ancak videoya atmış olduğumuz başlık yanlış. Böyle bir olgu var diye, böyle bir sosyoloji var zannedilerek bugün bizi öyle zannediyorlar diye düşünüyoruz ya. Enes ona atıfta bulunarak O kapağı öyle koydu. Aslında Enes'in atmış olduğu kapakta bir ironi var. Aslında Arapları Türk zannetti yüzyıllar boyunca Avrupa. Müslüman olan bir insana yüzyıllar boyunca Avrupa'da Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçen bir adam için Avrupa'da Müslüman oldu denmedi Enes. Türk oldu. Yani birisi Hristiyanlıktan İslam'a geçiyorsa ona Türk olduğunu dediler. Slobodan Milosevic ya da Karadzic, Radovan Karadzic, Miladzic, bunun gibi Sırp katilleri, Sırp şerefsiz kasapları Boşnakları vururken sizler Türkleştiniz, hainleştiniz dediler. Halbuki Boşnaklar Türkleşmedi.
Sadece İslamiyet'e geçtiler.
İslam'a geçtiler. Bogomil, Boşnak Hristiyanları Hristiyanlığı bıraktılar. Boşnak ve Bogomil kültüründen giderek Müslümanlaştılar. Türklerle tek ortak noktası Boşnakların İslam. Başka hiçbir noktası ortak değilken dili, dini, edebiyatı, parası, kültürü, sosyolojisi, her köy biçimi, hayatı, yemekleri, her şeyi farklıyken Avrupalılar 1992 tarihinde basmış oldukları Boşnakları öldürürken, her bir Boşnağı öldürürken ne diye bağırıyorlardı?
Ne diye?
Türklerden intikam alma günü gelmiştir. Biz Türklerden intikam almak için buradayız dediler. Ve Türk öldürdüler zannettiler gerizekalılar. Halbuki öldürdükleri Bogomil, Boşnak Müslümanlarıydı.
Tarihsel açı dışında abi bugün şöyle bir olay var. Sinemada iki tane filtre var. Mavi ve sarı filtre. Renk tonları diyeyim.
Çok önemli. Bak bunu çok iyi anlat.
Bu renk tonları mavi işte Amerika'da geçiyorsa, Almanya'da geçiyorsa bu mavi tonlar. Yani B.
Bunları kim kullanıyor?
Hollywood.
Heh, Hollywood.
Hollywood'un renk kodları bunlar.
Evet.
Renk ton değil, renk kodları diyeyim daha doğrusu.
Evet.
Ama mesela Gürcistan'da da bu beyaza yakın mavi ton kullanılırken Türkiye'ye, yani bir kısmı Avrupa'da olan Türkiye'ye geldiği zaman direkt sarıya geçiyorlar. Hatta en sonunda Haluk Bilginer'in oynadığı Turkish Detective, yani Türk Dedektif diye bir dizi çıkıyor.
Evet.
İngilizce olarak çıkıyor.
Kim yapıyor bu filmi?
TV Plus'ta gösteriliyor. Bu Paramount Plus'ın dağıtımladı.
Hangi ülke? Amerika'nın.
Yani Amerika'nın aynen ama Türkiye'de yani geçiyor.
Evet.
Türkiye'de yayınlanacak TV Plus'ta. Burada da <laughs> garip bir şekilde Türk oyuncular vesaire olmasına rağmen gene o sarı filtre, o çirkin sarı filtreyi, o fakir gösteren sarı filtreyi kullandılar.
Haluk Bilginer niye buna itiraz etmiyor? Paramı alırım diyor. Anladım.
Yani bu hale benim yaptığım şu hareket gözükmüyor ama paramı alır ekmeğime bakarım diyor.
Evet. Yani mavi kot, mavi filtre Avrupa filmlerinde, Hollywood filmlerinde, sarı Renkli kot, sarı filtre, işte Arap ve Türk dünyasını anlatırken, doğru mu?
Hollywood filmlerinde. Tabii yani Hollywood filminde de mesela Türkiye'ye geldiklerinde bir anda sararıyor böyle.
Sarıya geçiyor.
Tabii.
Çöl rengi oluyor yani bir anda.
Çöl rengi oluyor.
Evet.
En sonunda UEFA final işte geçen sene olması lazım Türkiye'deydi. İşte Türkiye diye işte Türkiye'ye hoş geldiniz gibisinden bir paylaşım yapıyor UEFA kendi sitesinden. Eminönü'nde öyle bir yerden çekmişler ki abi. Deniz azıcık gözüküyor, full gecekondu manzarası.
Eyvah eyvah. İşte bu algı ile birlikte Türkiye'yi bambaşka bir dünyanın unsuru olarak gösteren Avrupa doğru bildi. Biz bambaşka bir dünyanın unsuruyuz. İnsanlığın, merhametin, vicdanlığın, hassasiyetin, sağ görüşün, adaletin, fazla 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 gereksiz kadar fazla özgürlüğün ülkesidir Türkiye ve hiçbir alanda onlar gibi olmayacağız. Ben arkadaşımın yemiş olduğu yemeğin parasını ödemek için arkadaşımın eline vururken mavi filtreyle filtreleyerek anlatılan Avrupa'daki bir adam birlikte gittikleri restoranda yanında oturan karısına, nikahlı karısının yemeğini ısmarlamıyor.
Kendi kendine ödüyor.
Kendi kendine ve bunu da Alman usulü diyerek de bir felsefi kodlama yapıyorlar. Alman usulü. Ya bu Avrupa'nın pislik usulü. Kendi karının yediği yemeği ısmarlamıyorsun. Bizde ise birbirimizin, bir şey söyleyeyim, ikimiz yemeğe gittik. Ayrı ayrı mı öderiz, birimiz mi öder?
Birimiz önden giden öder.
Ya sen ödersin, gıkım çıkmaz. Ya ben öderim, gıkın şaşırır mısın ben ödersem?
Şaşırmam.
Çünkü ödeyecek biri.
Ki daha önce de biz yani yemeğe gitmedik ama biz bir çay içmeye çok fazla gittik.
Aynen öyle.
Hatta bizi geç, bizim işte izleyicimiz vardı bir arkadaş Oğuzhan diye.
Evet.
O mesela tatlı yemeğe gittiğimizde önden gidip hesabı ödemişti hatırlıyorsan.
Çünkü teklif ondan gelmişti.
Evet.
Evet, ev sahibi o gibiydi. Dolayısıyla bu anlattığın cümle Avrupa kültürüne çok yabancı bir cümle. Bizi Avrupalıların Arap gibi tanımlaması yeni bir olgu. Fatih'ten, Kanuni'den, Mehmet'ten, Murat'tan, Selim'den, Abdülhamit'lere kadar olan süreçte yüzyıllar boyunca Avrupa Müslüman olanları Türk olarak algıladı ve 92-95 hatta 96 yılları arasında süren Boşnak Savaşı'nda, 98'de oluşan Kosova Savaşı'nda Sırplar hep vururken Türklerden intikamımızı alıyoruz nihayet diye vurdular. Çok kötüydü. Kosova'ya Sırplar vurdu. Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar 1. bölümünde, hatırlamazsın 2003 yılını.
Hatırlıyorum bu arada.
2003.
2003 hatırlamam da izledim yani Kurtlar Vadisi'ni.
2003'teki yani o ilk yayınlarını hatırlamazsın. Sonra tekrarlarını izlemişsindir. Polat Alemdar Kosova'da, Kosova Kuvayi Milliyesi demek olan UÇK'da Kosovalıları ve Türkiye'den gelen Kosovalı ayağına Kosova'ya giden Türk istihbarat askerlerini eğitmekten sorumlu Sırplara operasyon yapan özel harekat komandosuydu Polat. Görevi bitti, İstanbul'a geri geldi. Kosova bizimdir kardeşim. Nasıl bitti anlatayım mı Kosova Sırplar tarafından nasıl vurulmaktan vazgeçildi? Anlatayım da ülkenle gurur duy. Kosova'ya Sırplar saldırdı. NATO olaya müdahale etti ve NATO Sırp bölgesine bombalar yağdırdı. Sırplılar, Sırplılar NATO'nun bombardımanına ve gücüne karşı koyabilir mi?
Koyamaz.
Savaş bu yüzden bitti değil mi? Öyle değil ki. NATO'nun pilotları var ya, askerleri. NATO biliyorsun karma bir ordu. İçinde her milletten ordu var. NATO'nun komutanı Amerikalıyken NATO uçakları, Sırplar burada. Buraları, dağları, taşları bombaladılar. Sırplar hiçbir şey olmadı ve Sırplar ilerlemeye, katliam yapmaya devam ettiler. Sıra Fransa'ya geldi. Bu aydan aya değişiyor. Fransız pilotlar da dağları, taşları bombaladılar. Dokunmadı Sırplara. İngilizlere geldi sıra. İngiliz pilotlar da dağları, taşları bombaladılar. Dokunmadılar Sırplara. Türklere geldi. Dönemsel ve bölgesel olarak NATO'nun komutanı Türkler olunca ilk çıkışta, ilk hamlede Türk F-16'ları Sırpların kalbine kalbine, beynine beynine vurdu. Bütün bombalar Sırpların üzerine yağdı. Mühimmat bırakmadı, cephane bırakmadı, askerlerini öldürdü ve Sırplar darmadağın oldular. Türk Birliği'nin, NATO'daki Türk Aslan Birliği'nin, Türk pilotlarının bir kere devreye çıkıp bombalamasıyla Sırplar bitti. Ve savaş o an Kosovalıların galibiyetiyle sonuçlandı. Çünkü Türk askerleri ve Türk uçakları Kosovalıların önünü açtı. Türklerin bombardımanıyla açılan yolda ilerledi ve Sırp askeri birliğini esir aldılar. Bunu ben anlatmıyorum. Bunu Kosova'ya gidin, Priştine'ye gidin, Prizren'e gidin, Kosova'da gezin. Size o bölgedeki Kosovalılar anlatsınlar. Türklerin nasıl büyük bir kahramanlık yaparak Sırpları bombardıman ettiklerini, her bir bombanın nokta atışı Sırpları vurduğunu benden değil Kosovalılardan bizzat dinleyin. Türkiye'den çıktığın zaman Türkiye ne ki? Evin Gebze'de, işin Tuzla'da. Git gel Marmara. Türkiye ne?
Tuzla ve Gebze arası.
Bitti. Çık Türkiye'den Kosova'ya git. Kosova'da bunları duy. Bosna'ya git. Boşnakların, Türk mücahitlerinin yaptıklarını dinle. Kazakistan'a git. Orada Türk devletinin TİKA önderliğinde yaptığı yolları, kaleleri gör. Afrika'ya git, Türkiye'nin yaptırdığı yolları, hastaneleri, su kuyularını gör. Dünyanın dört bir tarafında Türkiye dendiğini gör. Acayip gururlanıyorsun.
Ya abi o zaman biz hep diyoruz ya bu Avrupalılar niye Türkleri sevmiyor diye.
Evet.
Adamlar haklılar yani. Sen sever miydin?
Yerden göğe kadar. Fransa'nın Senegal'deki ve Moritanya'daki demir madenlerine Türkiye el koydu 2013'te. Fransa bize öyle karşı falan gelmiyordu. 2013'ten sonra vurmaya başladı. Çünkü demir madenlerini, dünyanın en iyi demir madenleri Senegal ve Moritanya'da, iki tane demir madenine Türkiye el koydu. Fransa sömürgelerini gönderdi. Türkiye şu an çalıştırıyor. Bizim Kızıldeniz trafiği biz biliyorsun ada aldık. Sevakim adasını Kızıldeniz'den Süveyş Kanalı, Kızıldeniz, Hint Okyanusu trafiğini biz yönetiyoruz. Dünyanın pek çok yerinde ben bunları örneklendirebilirim. Apayrı program yapalım. Dünyadaki Türkiye diye. Bak neler anlatıyorum. Kenya'da, Somali'de, Sudan'da, Tanzanya'da, Moritanya'da, Çad'da, Senegal'de, Cezayir'de, Afrika'nın pek çok yerinde, Tanzanya'sına kadar, Habeşistan'ı oluşturan o Kenya bölgesine kadar gez, Türkiye'nin yaptıklarını ve Türk bayraklarını görüyorsun.
Afrika'nın bugün yıldızı Türkiye'dir. Dolayısıyla Avrupa'nın oradaki sömürgelerine el koyan Türkiye, Avrupa'da istenmeyen ülke oldu ve Türklerle Araplar karıştırıldı. Kim Türk, kim Arap. O kadar Arap dünyasına girdik ki Türklerle Arapların karışması bir mukadder oldu. Bugünlerde yeşil yerli çamın yallah yallah diyerek Arap kültürünü küçümsemesi, elem terefiş kem gözlere şiş diyerek İslam medeniyetini küçümsemesi, bizim Arap dünyasından uzaklaşıyoruz diyerek İslam dünyasından uzaklaşmamızı Avrupalılar okuyamadılar, anlayamadılar. Köklerinden ve kabuğundan sıyrılmak isteyen Türkiye gerçeğinin farkına varmadılar. Türkler sanki Arap dediler. 20 ve 21. yüzyıl bu. Ayıplamıyorum Avrupalıları. Ancak 14. yüzyıldan 18. yüzyıla kadar tam 400 yıl Müslüman olan herkese Türk dendi. Araplara da Türk dendi. O zaman da bütün milletler Türk, bütün Müslümanlar Türk anlaşıldı. Bugünkü sosyolojinin biraz dışında bir şey anlatıyorum ama gerçek tam olarak buydu.
Bu dediğine bir anlamda ben katılmıyorum şundan kaynaklı. Araplara Türk deselerdi, Araplara Türk dendiği için olsaydı hani bu konuştuğumuz mevzu, sinemada Araplar anlatılırken bizim kültürümüz varmış gibi gösterilirdi. Ama tam tersi biz anlatılırken Arap kültürüyle anlatıyoruz.
Evet.
Sıkıntı burada bence.
Bu film ne zaman çekildi?
Sadece bu değil, bir sürü var.
Ne zaman çekildi yani?
Daha yeni yayınlanmadı bile.
Şimdi ne zaman?
Bu sene.
Daha önce cümlem şu. 20. yüzyılda Türklerin Arap gibi görünmesinin sebebi bizim ahmaklığımız ve yanlış okuma sosyolojisi. Benim anlattığım Arapların Türk gibi görünmesi 14 ve 18. yüzyıllarda. Yani ben eski bir tarihi bilgiyi verdim. Müslüman olanlara Türk olduğu dendiği zamanlardan, Fatih'ten, Kanuni'den, Murat'tan bahsettim. Bugünse tam tersi Beyazıt Meydanı'nda James Bond deve satan ve Arap kıyafetleri giyen Türklerle muhatap oluyor. Kapalı çarşının üstünde motosikletle giderken altta deve kervanları geziyor. Bu bugünün olgusu. Avrupalılar Türkleri Arap gibi görüyorlar.
Bunun tabi İslamiyet'le de alakası var. Türkiye laik olsa da dünyanın her yerinde Müslüman olarak anılıyorlar.
Evet.
Hatta bazı YouTube kanalları var işte dünyayı geziyorlar. Adam şey diyor hani ben Müslüman olmadığımı söylediğimde şok oldu diyor adamlar. Şey karşımdaki insan. İşte Latin Amerika'yı geziyor adam.
Evet.
Ben Türk'üm dedim işte ama Müslüman değilim dedim de şok oldular diyor. Hani beni şey zannediyorlar. Her Türk Müslümandır.
Evet.
Algısı inanılmaz fazla diyor dünyada.
Çünkü İslam'ın bekçiliğini yaptı yüzyıllar boyunca Türkler.
Bir de buna rağmen hala şeyi sorgulayan insanlar var abi. Gürcistan'ın şu anda Avrupa Birliği'ne girme çok yüksek bir ihtimal yani girmesi.
Aynen öyle. Evet evet, yüksek. Değerlendirmeye alındı.
<laughs> Rusya'nın bu Ukrayna Savaşı'ndan dolayı erken çektiler. 2025'te mi 26'da mı neydi?
Evet.
Şimdi geçen Twitter'da bir tweet gördüm. Gürcistan'da birileri Gürcistan bayrağı sallıyor. Avrupa Birliği binası gibi bir yerde böyle büyük çok katlı bir binada kurumsal bir yer. T Allah'ın Karadeniz'inin de ilerisinde olan Gürcistan bile Avrupa Birliği'ne girerken biz giremiyoruz. Nasıl oluyor bu iş yazmış. Altta biri çok güzel bir cevap vermiş. Sen demiş 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, tam 5 tane hacı da mı görmüyorsun bayraklarındaki demiş.
Ya Avrupa'nın bugünkü sorunu Türkler işte
Eyvallah. Hilal ve haç mevzusu.
Hilal ve haç mevzusu yani.
Aynen öyle. Paramızı euro yapalım. Bayrağımızı haç koyalım. Hilali kaldıralım. Ve resmi din olarak da Hristiyan'ı seçelim. Camileri çevirelim kiliseye. Avrupa Birliği'ne girmemiz bir hafta bizim.
Yani bu hep ortada olan bir muhabbet var ya, Avrupa Birliği'ne gireceğiz ama işte hukukun üstünlüğünden kaynaklı giremiyoruz.
Evet.
Hadi bugün AK Parti'den dolayı giremiyoruz. Çok davalara, adalete müdahale etti. 20 sene önce niye almıyorlardı? 25 sene önce niye almıyorlardı?
Evet.
Niye hep kapısından 1 oyla, 3 oyla, 5 oyla geri döndük Avrupa'nın?
Aynen öyle.
Bugün kokoreci bahane ediyorlar. Yok diyorlar işte bu sokak yemekleri.
<laughs> Kokorece dokundurtmam bu arada.
Kokorece ben de dokundurtmam abi.
Candır.
Kokoreç candır.
<laughs>
Bugün işte sokak yemeklerini şey var. Daha yeni bir tane yemek listesi yayınlandı. Dünyadaki en iyi yemekler diye. 70 küsürüncü sırada kokoreçki var.
Vay be.
Kokoreçki.
Kokoreçki.
Yunan yemeği olarak.
<laughs> Güzel.
Avrupa Birliği üyesi Yunan yemeği olarak.
Güzel.
Yani bunların tüm problemi işte Türklükmüş, ırkmış. Bak ırk da demiyorum. Bu bizim insanımızın çok bağnazca bulduğu, bizim insanımız söylediğinde çok bağnazca bulduğu bir kesimin çok bağnazca bulduğu bu olay var ya, din savaşları devam ediyor muhabbet.
Evet.
Bir taraf söyleyince seküler kesim hep şeydir işte, ya siz geri kafalısınız falan der. Ama Avrupalıların gözünde hala bu din savaşı, bu Haçlı işte İslam savaşı, Haçla Hilal'in savaşı hala devam ediyor ki en güzel örneklerinden, en büyük örneklerinden bir tanesi bu. Yani sen Yunanistan'dan ne kadar geridesin, Bulgaristan'dan ne kadar geridesin ki hani bahane edebileceğin her olay onlarda da var.
Evet.
Ama Avrupa, Gürcistan te Allah'ın Karadeniz'inin ilerisinde diye tweet atıp şaşırıyorlar bir de.
Evet.
Olay tamamen Haç Hilal mevzusu hala.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dostlar, 400 yıl Araplar Türk gibi sayıldı. 100 yıldır da Türkler Arap gibi sayılıyor. Bunda bizim de kabahatimiz var. Kendi kültürümüzden utanan insanlar Avrupa'yıleşmeye çalıştıkça Araplaşıyorlar. Bunun Arap gibi görülüyorlar. Hiçbir Avrupalı bizi kendi gibi kabul etmiyor. Etmeyecek de. Biz kendimiz de kabul etmiyoruz. Böyle ortada yaşıyoruz yani.
Zaten şey var ya abi, yurt dışına çıkan bir Türk ilk böyle hani biraz beyaz tenliyse falan ilk şeyle övünür geldiğinde genç. Ya çıktım Türk olduğumu söyledim, kimse inanmadı.
Evet.
Beni işte şu İtalyan sanlar. Bununla övünüyor. Ya neyle övünüyor? İtalyan olmak övünç kaynağı ama Türke benzememek bir utanç kaynağı.
Evet. Allah ıslah etsin. Dostlar, siz yazın, biz onları bilgimiz dahilinde anlatmaya çalışalım. Biz sizlerle birlikte varız veya yokuz. Ama şu an itibariyle sizlerle birlikte 255 binlere doğru dört nala koşan kocaman bir aileyiz. Var olun, hep bizimle birlikte olun. Allah'a emanet olun.